Hazırsanız başlıyoruz. Olamaz. Bu da ne böyle? Köyü birisi yakmış. Bunu kim yapmış olabilir? Arkadaşlarım orada üzülüyor. Evime gidip kontrol etsem çok iyi olur. Evimde bir sorun gözükmüyor gibi. Olamaz. Kapım açık. Evime birisi girmiş. Acaba kim girmiş olabilir? Eşyalarımı kontrol edeceğim. Hiçbiri yerinde değil. Masada almış, koltukta almış. Hatta hazinemin burada ne işi var? Yoksa birisi benim özel odama da mı girmiş? <gasps> Girmiş gerçekten. Hazinelerim yerinde mi? Hayır değil. Hayır olamaz. Hazinemi kim çaldı? Bunu bulmam lazım. Eşyalarım da yeri dağılmış. Tuvaletim sağlam. Burada bir problem yok. Bunu yapanı nasıl bulabilirim bilmiyorum. Hemen dışarı çıkıp etrafa bakacağım. Evimin belki arkasındadır. Aa, bebek Sonic ne yapıyorsun sen? Sen mi yaptın bunların hepsini?
Merhaba Enes amca, hoş geldin. Ya çok güzel bir tüyo yapıyordum, mahvettin. Çok ileriye gittim ama sorun yok.
Hayır, sakın evimi patlatayım deme. Sakın yapma bunu.
Son olarak son sürprizim tabii ki de opsi, senin evini patlatmak.
Hayır, evim olamaz. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Şımarık çocuk.
<laughs> Çok güzel oldu. Planım çok güzel işe yaradı. Bütün herkesin evini yok ettim. Enes amcanın bile.
Sen hayatımda tanıdığım en pis çocuksun. Gel buraya. Sana cezanı vereceğiz arkadaşlarımla birlikte.
Hiç kimse bana ceza veremez. Ben çünkü çocuğum.
Çocuksun diye bunların hiçbirini yapamazsın. Duydun mu beni?
Yaptım bile. <laughs>
Sana gününü göstereceğiz bebek Sonic. Göreceksin, bunun cezası olacak.
Aynen uykum geldi.
Arkadaşlarımla şimdi konuşup aklımda güzel bir plan olduğunu söyleyeceğim. Bakalım onlar benimle aynı kanaatte mi?
<laughs> Evimiz yandı.
<laughs> Evim yandı evim. Hayır, olamaz.
Arkadaşlar iyi misiniz? Ben geldim. Bebek Sonic benim evimi de patlattı.
Bu bebek sonic çok fazla olmaya başladı Enes amca. Bütün herkesin evini patlattı.
Fark ettim, ona bir ceza vermemiz gerek arkadaşlar. Üzülmeyin. Benim aklımda güzel bir plan var. Kimler benimle?
Ben seninleyim. Enes amca kardeşim ben seninleyim. Bu çocuk çok fazla şımardı.
Tamam, herkes benimleyse o zaman hadi gidelim, yürüyün. Sizleri alıyorum ve sonrasında bebek suyun içine giriyoruz. Herkes sessiz olsun, tamam mı?
Tamam Enes amca, sessiziz.
Evindedir o büyük ihtimalle. Evini kontrol edeceğim. Ön kapıdan girmeye çalışacağım. Giremezsem farklı bir yöntem deneyeceğim. Aa, kitlemiş. Tabii ki biliyordum kitleyeceğini. Benim evde birkaç parça eşya vardı. Onlarla deneyebilirim.
Enes burası çok ama çok karanlık.
Biliyorum arkadaşlar, biraz dayanın, işte buldum. Bekleyin bekleyin, çok az kaldı. Sizi şöyle yukarıya alayım. Tamamdır. Şimdi bebek Sonic'in evine kesinlikle gireceğim. Bekleyin, dayanın, az kaldı. Sonrasında bebek Sonic'in içine gireceğiz ve evimizi oraya yapacağız. Ona cezamız bu olacak.
Oha çok iyi ceza.
Bence de Enes çok iyi ceza.
Biliyorum arkadaşlar, biliyorum, bilmez olur muyum? İşte girdik, içerideyiz. Tamam, artık bunlara ihtiyacım yok, atabilirim. Bebek Sonic nerede? İşte burada. Uyuyor horul horul. Şimdi ben sana ne yapacağımı iyi biliyorum. Hazırsanız arkadaşlar içine giriyorum. 3, 2, 1. Hop! Aha! İçerideyiz. Burası neresi? Olamaz, düşündüğüm yer değil mi? Hah, tamam değilmiş. Ha? O da ne? Merhaba, kolay gelsin. Bebek Sonic askerler mi?
Hoş geldiniz efendim. Buraya giremezsiniz şu an. Evet efendim.
Peki koruma bebek Sonic'ler, nasıl girebilirim içeriye?
Etrafta gördüğünüz kabloları birleştirin.
Tamam, birleştirelim ama bende o malzemeler yok.
Onları sandıklardan bulacaksınız.
Tamam.
Enes biz artık çıkartır mısın? Boğulduk.
Pardon arkadaşlar, sizleri unuttum ya. Hemen bekleyin, sizi koyuyorum. Evet. Gelin bakalım böyle. Arkadaşlar burada yapacağımız şey şu kabloları birleştirmek olacak. Yardım etmek ister misiniz?
Ben istemiyorum. Zaten evim yıkıldı.
Tamam Mesut komiser, sorun yok kedi çocuk.
Enes amca buradan kimse yardım etmek istemiyor sana.
Ya ben ne yaptım? Benim de evim patladı. Bebek suyun içine eğer ev yapmak istiyorsak en azından sandıkların yerlerine bakın.
Bir tanesi yukarıda. Hani Enes amca bir tanesi yukarıda kardeşim.
Nerede yukarıda? Oo, bak bu işe yaradı, teşekkür ederim. Evet, kırmızı rengi bulduk. Sıra diğerlerinde.
Tamam Enes, senin için bakacağım ben.
Ben Deniz aşkım, hayatım benim.
Teşekkür ederim arkadaşlar, sağ olun. Hadi herkes dağılsın çabuk, hadi onları bulmamız gerek.
İyi tamam, hadi arayalım.
Evet, acaba ne tarafta olabilir? Biz bu taraftan gelmedik, bak bu tarafa bakabiliriz. Sandık var mı? Hayır, burada yok. Geldiğimiz yere bakalım bir de. Belki orada olabilir. Bakalım burada var mı? Aha! Buldum. Sarıyı da buldum. Geriye hangi renk kaldı? Mavi ve galiba hangi renk? Yeşil. Tamamdır. Nerede bulacağız ki? Oo, burada yerler varmış. Aman dikkat. Lavlı yerler. Oo, riskli. Tamam, yeşili de buldum. Son olarak mavi kaldı. Mavi de galiba diğer tarafta.
Enes mavi bu tarafta.
Teşekkür ederim Mesut komiser, sağ ol. Hemen alıyorum onu da. Bekleyin siz burada. Hop, dikkatli bir şekilde geçelim. Tamam, maviyi de aldık. Şimdi kabloları birleştirme sırası. Bunları ben yapacağım. Yandım ya. Allah! Oh, oh, arkadaşlar çıkmayı başardım. Oh, az kalsın ölüyordum ya. Ne oldu öyle? Fiu. Çok iyi, tamam. Şimdi bunları birleştirme sırası. O işte bende. Siz etrafta durun yeterli.
Enes amca ama kabloyu üst üstten geçiremezsin.
Nasıl yani üst üste geçiremem derken?
Evet Enes amca, kabloyu üst üstünden geçmez. Başka bir yöntemle yapacaksın.
Ben nasıl başka bir yöntemle yapayım? Oo, bir de bu eksikti. Tamam neyse. Hadi yapacağım. Bebek suyun içine evimizi yapacağız sonuçta. İntikam intikamdır. Evet, şimdi yeşil var. Üst üste gelmeden yapmam gerekiyor. Yani kablolar üst üste binmemesi gerekiyormuş arkadaşlar. Bu iş bende, merak etmeyin. Şimdi yapıyorum. Şimdi yeşili böyle aldım. Sonrasında böyle alacağım. Arkadaşlar kablo dizilimi demek ki önemli. Diğer kabloyu da buradan geçirdim. Ve sonrasında tekrardan aşağıya çekiyorum. Bu tabii ki de sarının arkasından dolaşacak. Bütün bloklar arkadan dolaşırsa böylece hiçbirine değmeden başarmış olacağız. Ve bir şekilde ulaşmış olacağız oraya. Bakın görüyor musunuz? Hiçbir yere değmedi ve hiçbir şeyi engellemiyor. Bu çok önemli. Şimdi de bunu da buradan alacağız. Ve yeşilimiz Hazır olacak. Tamam, yeşil hazır.
Vay canına Enes, çok akıllıca.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ne yapayım ya? Başka bir şekilde yoksa ev yapamayacağız. Evsiz kalacağız. Burada çürüyüp gideceğiz. Şimdi sıra mavide olsun. Maviyi yapalım hadi. Maviyi nereden geçirebiliriz? Aa, mavi bayağı basit. Tamam, maviyi direkt yaparım arkadaşlar. Bakın. Buradan böyle götüreceğim maviyi. Hemen şöyle götürelim. Sonrasında şu sarının arkasından dolaştıracağım. Bu en basit oldu.
Enes çok akıllısın sen ya, öpeyim mi?
Yok ya, öpmesen olur mu? Yani benim önemli işlerim var da onları hallediyorum şu an. Yani şu an öpersen galiba kafam dağılır ve yapamam. Arkadaşlar bahaneden başka bir şey söyleyemem.
Ne söylüyorsun Enes ya?
Aa! Mesut komiser arkamdan öyle niye gizlice geliyorsun? Korkuttun beni ya. Burayı da böyle yapıyoruz arkadaşlar ve buradan bağlantı yapacağız. Bakın hiç değmiyor. Asla da değmez çünkü ben bu işte profesyonelim. Kablocu mu olsam ya, kablo döşerim böyle. Hop, bunu da bağladık, süper. Sıra sarıda ama şimdi bir bakmam gerek. Sarı burada. Sarıyı kırmızının etrafından dolaştırmam gerekiyor. Evet, iyi ki bakın arkadaşlar buradan dolaştırmışım. Şimdi buradan getireceğim sarıyı. Şuradan şöyle bağlayacağım ve sonrasında sarıya ulaşacak buradan. İlk olarak kırmızıyı bağlayalım, sonrasında sarıyı. Evet, kırmızımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer böyle yapabiliyorum. Bu yüzden böyle güzel bir kablo çekimi yapacağım. Yapabilir miyim? Evet, yapabiliyorum. Güzel. Buradan şöyle bağlayalım. Kırmızıyı nereden bağlıyorduk? Ha, burada kırmızı. Sarıyı da arkadaşlar şuradan şöyle dolandırıp geçireceğim ve böylelikle akıllıca bunu geçmiş olacağım. Bu akıl tabii ki Bebek Sonic'te yok. O yüzden bizi kıskanıyor. Sıra sarımızda. Sarıyı da yapalım arkadaşlar dikkatli bir şekilde. Evet, sarıyı da yapmaya başladık. Şöyle kablolarımızı bağlayalım. Bu kablolar daha güzel oldu ya. Dönmeçli falan, en azından yorulmuyorum. Buradan ve aldım böyle sarıya doğru götürüyorum. Bakın şöyle aldım. Şuradan şöyle kabloyu bağladık. Buradan da bağladık. Şöyle dikkatli bir şekilde aşağı ineceğim ama aşağı inerken bug oluyor galiba. Ve başardık. Oldu. Oldu, eksik yok değil mi?
Tebrikler Enes amca, artık geçebilirsiniz. Evet Enes amca, beyne ulaşabilirsiniz.
Açıyorum o zaman kapıyı. Oo.
Ay Enes, Enes açılıyor.
Açılıyor, açıldı. Vay canına. Bebek Sonic'in beynine bakın minnacık. <laughs>
<laughs> Enes amca vallahi kardeşim ne kadar basit bir şey ya bunun beyni. Kuş beyinli kuş. <laughs>
Harbiden kuş beyinli.
Peki burada ne yapacağız?
Arkadaşlar şu an yaratıcılık modumuz devrede. Ben size ev yapacağım. Burada mimarlıkta ben çok iyiyim bakın. Herkes kenarda dursun. Lütfen kimse yardım etmesin. Mimarlığınız kötü herkesin. Biliyorsunuz hepinizi Build Battle'da ben yeniyorum.
Doğru gibi aslında. Hey ya vallahi kardeşim doğru diyor Enes amca.
Beni hiç yenmedin.
Ya Mesut komiser Allah aşkına ben yapayım. Eğer beğenmezsen sen kendin yine yaparsın.
Kabul, tamam hadi öyle yapalım.
Tamamdır arkadaşlar, siz bana bırakın. Şimdi sadece belirlemem gerek. Şimdi şöyle bir saymaya başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye olsun burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12'ye 6 olsun evin zemini. Hemen şimdi onu atalım arkadaşlar. 12'ye 6 olarak şuradan itibaren yapalım. 12'ye 6 burası olması gerek. Set 5'e 2 yapacağız. 6 olmuş mu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
6, bir blok fazla olmuş. Hemen bunu silelim. Tamam, bunu sildik. Şimdi burası evin alt katı olacak arkadaşlar. Öyle bir planım var. Burası 3x3'lük olacak. Şöyle wals'ımızı çekelim hemen hızlı şekilde. Walls quartz ile aşağı katımızı yaptık. Burası aşağısı olacak. Burası evin girişi olacak. Nereden yapalım? 3, 4, 5, 6, 7. 7 ile 6'nın arasına yapmamız gerek. Çünkü 12, 12 yaptık. Şöyle merdivenle yukarı çıkış yapacağız. Ama ondan önce şöyle bir belirtelim arkadaşlar evimizin şöyle şekilli olacağını. Nasıl oluyor arkadaşlar?
Vay Enes amca kardeşim, ne yapıyorsun böyle?
Size güzel bir ev yapıyorum. Merak etmeyin. Herkes beğenecek buradaki. Bu evin zeminini de tabii ki de arkadaşlar 5-2'den yapacağım. Yani odundan olacak.
Çok iyi gözüküyor Enes, eline sağlık.
Sağ olun, sağ olun. Daha bitmedi. Bekleyin. Bitince yine teşekkür edersiniz. Arkadaşlar burayı da şöyle kuarsla yapmayacağım burayı. Burayı farklı bir blokla yapacağım. Şu elimde görmüş olduğunuz. Pardon, burayı yanlış yapmışız arkadaşlar. Ben burayı bu renk yapmayacaktım. 251'e 8 yapacaktım. Hemen güzel bir şekilde yapalım. Bakın şimdi daha güzel ve oturaklı oldu evimiz. Kuars kullanmayacaktım ama galiba yanlışlıkla aldım kuarsı. Artık kullana kullana kuarsı sevmeye başlamışım. Şöyle şimdi burayı valslıyorum arkadaşlar. Burası kuars olmayacak. Hadi bakalım tahmin edin. Tabii ki de normal beyaz bir bloktan olacak. Tamamdır. Beyaz bloğumuz hazır. Buraların içini tabii ki de farklı olacak. Buralar aynı olmayacak. Şöyle şuraları bir açalım. Arkası da bunun aynı olacak arkadaşlar. İlk olarak ön tarafımızı yapıyoruz. Ön tarafımız şöyle güzel bir şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi modern bir ev yapıyorum. Çünkü modern evler daha güzel oluyor. Herkesin odası da yani çok büyük olmayacak. Onu da söyleyeyim. Sonrasında bana laf etmesinler diye söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu evlerin amacı büyük değil arkadaşlar. Böyle güzel ve sade. Aa, bir dakika. Burayı üçlemişiz yanlışlıkla. Hemen düzeltelim. Birazdan Bebek Sonic'in arkadaşlar bu arada beynini ekleyeceğim ve ona istemediği şeyler yaptıracağım. Videoyu oraya kadar izleyin kesinlikle var ya, gül gül öleceksiniz. Aklımda çok güzel planlar var. Evet, görmüş olduğunuz gibi burayı da şöyle güzel bir şekilde kapattık. Burayı tamamen cam yapacağım. Bu yüzden burayı kırsam mı? Buradan geçiş yapalım. Aşağıdan yukarıya geçiş olsun bence. Dışarıdan da şöyle bir tane geçiş vereceğim. Neden olmasın? Tamam, buradan da bir tane geçiş verelim. O taraftan vermeyeceğim. Sadece buradan olsun. Burayı da tamamen camla kapatıyoruz arkadaşlar. Güzel bir modernize bir ev olacağı için. Tamamdır. Şimdi içeriden şöyle bir geçiş verelim buraya yukarı kata. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Kafamız da çarpmıyor. Gayet makul bir ev oldu. Tamamdır. Şimdi evimizi kapatabiliriz. Şimdi buraya geliyoruz. Replace 0'a 251. Yani 0'ın yerlerini tamamen bu 251 bloğuyla kapla diyoruz. Tamamen kaplandı. Evimize camları eklemeyi unuttuk. Hemen onları da ekleyelim. Evin tasarımını görünce arkadaşlar siz de bence beğeneceksiniz. Siz de yapabilirsiniz. Videoyu durdurarak böyle güzel evler, böyle tasarımlar için böyle kopyalayabilirsiniz. İyi olur yani. Siz de yapın bence. Evde simetri hatası yapmışım arkadaşlar. Bu yüzden hemen herkes celallenmeden önce hemen orayı bir düzeltelim. 1'e 1'lik mi yapsam, 3'e 3'lük mü yapsam? Bence 3'e 3'lük yapayım. 3'e 3'lük daha güzel olur. Kararımı verdim. Böyle yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modernize bir ev oluyor ve güzel oluyor. Şurayı kapatalım. Böyle olsun girişi. Çünkü bu sefer de odalar küçük olacak ve herkes şikayetçi olacak. Ben öyle bir şey istemiyorum. Burası koridor olacak. Evet, koridorumuzu yaptık gördüğünüz gibi. Burası da diğer odanın koridoru olacak. Yani diğer kapısı olacak.
Tamam, şu an güzel gözüküyor. Arkayı bir tık daha büyüteceğim. Arkası geniş olsun. Camlar böyle şekilli şukullu gösteriyor arkadaşlar. O yüzden daha güzel olur. Böyle yapalım. Şuradan da geçiş verelim. Tamamdır. Evin dışı hazır. Burası evimizin dışı. Burası ise içi. Buraya bir oda yapacağım. Sonrasında diğer tarafa bir oda daha yapacağım. Yani buraya. Her şey hazır. Bence odaları da insanlar kendileri yapsın. Dışı bence çok güzel gözüktü. Ya da içinden ben dekore etsem ya. Çünkü ben biliyorsunuz arkadaşlar bu ilkte iyiyim. Yalan olmasın yani. Siz de görüyorsunuz. Eğer kötüysem kötüyüm yazın. Hiç vallahi alınmam da gücenmem de. Tamam, buradan da şöyle bir geçiş yaptım. Burasını bu sefer birazcık daha genişlettim arkadaşlar. Ortadan da belki bir tane çit falan çıkartırım yukarıya doğru, güzel olur. Hatta söylemişken çıkartayım, <laughs> güzel bir şekil olsun. Şöyle hop, tamamdır, oldu. Şimdi aşağısını da şöyle planlıyorum. Burası bence oturma odası olsun çünkü buradan girişimiz var. Burası mutfağımız olsun. Yukarıda ise iki tane odamız olsun. Kaç kişiyiz ki biz? 5 kişiyiz. O zaman iki odaya bölmem gerek ve bu da küçük olması gerek. Yani zaten bebek Sonic cezasını verdikten sonra burada yaşamayı düşünmeyiz. Bana öyle geliyor. Arkadaki odalar birazcık daha küçük oluyor. Tamam, sorun yok. Ne yapalım artık, böyle olsun. Buralarda camlayalım arkadaşlar. Dışarıdan görünüşü mükemmel ama evin içi birazcık küçük. Yalan yok. Evet, girişlerimizi de yaptık. Buralarda tamamlandı. Buraya ikişer tane yatak koyarım ve herkes burada yatağını paylaşımlı bir şekilde kullanır. Kızlar bu odada yatsın. Bence kızlar farklı odalarda yatsın. Erkekler ise bu odalarda yatsın. Toplam zaten 6 kişiyiz. 2-2 odaları sığabiliyoruz her türlü. Şöyle yapıyorum gördüğünüz gibi. Tamam, güzel oldu. Kapıyı koymayı unutmayalım. Burası kapımız olacak. Şöyle de kapıya böyle bir güzel bir geçiş verdim. Nasıl oluyor ev?
Mükemmel oldu Enes ya.
Kesinlikle Enes, bayıldım. Helal olsun sana. Enes amca yine döktürüyorsun ya.
Biliyorum biliyorum, sağ olun arkadaşlar. Vallahi sizin için uğraştım. Birazdan da Bebek Sonic'i hackleyeceğim. Ona çok güzel şeyler yapacağım. Acayip güleceksiniz. Aşağıya cam vermiyorum arkadaşlar ama aşağıya da cam verebilirim. Sonuçta burada mutfak olacak. Bu kadar da camsız olmasın yani, kötü durur. Şöyle camlı daha güzel durdu. Böyle olsun arkadaşlar. Bu tarafa da cam verelim şöyle. Evet, bakın şimdi daha güzel oldu. Evi şöyle yukarıdan göstereyim size. Bence çok güzel oldu. Modernize bir ev oldu. Kapılarımızı koyalım odalarımızın. Tamamdır. Şimdi buraya kıyafet dolabı koyacağım. Ve o kadar. Bir de ışık koyarım. Evet, bir tane ışığımızı şöyle koyalım. Bir tane olsun ışık. Boşuna yer kaplayacak çünkü çok fazla. Burada da aynı şekilde bir tane ışık koyacağım. Çok fazla yer kaplamasın diye bunu pembe yapıyorum ki kızların odası olduğu belli olsun. Buralarda şöyle koydum. Tamam, her şeyimiz hazır şu an. Minik minik çekmecelerimizi de koydum. Böyle buraya iki tane, buraya da ikişer ikişer koyalım. Çünkü paylaşımlı olduğu için. Bence çok da güzel oldu yani. Ben burada şahsen yaşarım. Sorun olmaz. Bir hafta yaşarım, iki hafta yaşarım. Gayet konforlu ve rahat bir ev. Yani kimse kimseyi de rahatsız etmez. Bence güzel oldu. Mutfağımızı da arkadaşlar söylediğim gibi buraya yapalım. Yanlışı koyduk. Hemen şunu düzeltelim.
Enes amca içeri gelebilir
Hayır hayır, bir dakika. Çok az kaldı. Bekleyin bekleyin, alacağım ben sizi şimdi. Durun ya, bunlar içeriye gelmeden önce arkadaşlar burayı bitirsem iyi olur. Gelirlerse yapamayabilirim çünkü. Hemen şuraya bir tane şundan koyalım. Tamam, mutfağımız da hazır, çok güzel oldu. Buraya mikrodalgamızı koyalım. Burada da çamaşır makinesi, bulaşık, onun gibi bir şey var işte. Evet, şimdi koltuklarımızı da koyalım. Televizyonu şu tarafa doğru koyacağım arkadaşlar. Koltuklarımız da burada olsun. Toplam kaç kişiyiz? 6 kişiyiz. Şöyle 1 2 diye koysam. Televizyonu şöyle tam ortaya alalım. Tamam. Şimdi oldu 3. Sonra da buraya. Tamamdır. 3 5 5 tane oldu koltuk. Bir de bir tane daha şuraya koyalım. Oh, tamamdır. Güzel. Geçişimiz de var buradan. Hiçbir şey aksamıyor. Buradan da halılarımızı koyduk. Güzel oldu. Şuraya da güzel bir halı döşeyelim. 10 numara 5 yıldız ev oldu arkadaşlar. Ben size söylemiştim. Ben bu evi güzel yaparım demiştim ve gerçekten bence güzel oldu. Akvaryumu da şöyle aşağıya eklemek istiyorum. Bakın şöyle çok güzel bir görüntü verdi. Bence aşağısı sade ve şık oldu. Evet, koridorumuzu da süslemeyi unuttuk. Tabii ki de aslında ben unutmadım. Şöyle güzel bir şekilde buraya da süslemeler verelim. Şuraya bir tane ayı kürkünden koyacağım ki çok güzel gözüküyor. Buraya bir tane kuş koyacağım. Kuşumuz olsun. Odanın birisine de, kızların odasına da böyle cici kuş, pardon bu babaanne guk guk kuşu mu ne? Ondan koydum. Güzel oldu. Tamamdır. Ev hazır. Arkadaşlar girip herkes eve bakabilir. Kızlar ikinizin odası ayrı burada.
Ya Enes ben seninle kalsam.
Ha? Oha, yok artık. Ececiğim bunu biz sonra seninle konuşuruz. Ben şimdi bebek Sonic'i hackleyeceğim. Hadi siz evi gezin. Evet, şimdi o güzel komik yere geldik. Hemen tabii ki de buraya güzel bir kendime mekan hazırlayacağım. Şöyle laptopumuzu koyalım. Hacklemeyi bundan yapacağız. Koltuğumuzu da koyalım. Koltuğumuz da hazır. Şimdi buradan bir tane bağlantı almamız gerek. Şöyle dikkatli bir şekilde hiçbir şey bozmadan güzel bir bağlantı alacağım. Bir dakika. Çok büyük oldu. Şuradan şöyle bir tane bağlantı alırsam ince bir bağlantı olsun. Şuradan da şöyle laptopa bağlayacağım. Evet, laptopa uzantımızı da şöyle çekelim. Bir dakika. Tamamdır. Uzantımız hazır. Şimdi kodlama zamanı.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Benim kafama bir şeyler oluyor. Ne yapıyorum ben? Kendimi köpek gibi hissediyorum. Beynime bir şeyler oluyor. Anam ne oluyor bana? Allah cezamı veriyor galiba. Ağacın üstüne çıkmak istiyorum. Evet. Ağacın üstüne 360 attım. Anam amuda kalktım, amuda kalktım. Kendimi yakmak istiyorum. Evet. Evet işte bu. Yanıyorum anam, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Yardım edin. Anam. Amuda kalktım bir de yanıyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. Sanki bir şey beni kontrol ediyor. Aa! Aa, duvarı kırmak istiyorum. Evet. Kafam, kafam, anam, anam ne oluyor bana bir şey oluyor. Kendi evimi patlatmak istiyorum. Evet. Kendi evimi patlatmak istiyorum. Evet. İşte bu. Patlatacağım kendi evimi. Şimdi, şimdi. Dur bir dakika ben ne yapıyorum? Hayır. Hayır yapmak istemiyorum. Hayır bırak beni. Beni kim kontrol ediyor? Bırak. Hayır amuda kaydım. Amuda. Hayır.
Yapmak istemiyorum, beni bırak, beni bırak. Hayır, istemiyorum, lütfen, lütfen. Hayır, anam yapmak istiyorum, evet yapmak istiyorum. Kesinlikle kendimi patlatmak istiyorum. Aa, patlatmak istemiyorum. Evim. Ana. Olamaz. Amutta kaydım bir de.
<laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Tamam, bağlantıyı koparabilirim. Yeterli bence. Yaptım bu ekleme sayesinde bir sürü bebek Sonic troller yaptım. Arkadaşlar evi beğendiniz mi?
Mükemmel olmuş Enes, çok iyi.
Tamam, siz burada yaşayın. Ben şimdi bebek Sonic'in yanına gidip geliyorum.
Enes muhteşem ev.
Evet biliyorum, sağ olun. Herkes odasını beğendiyse beğendi mi kedi çocuk?
Beğenmez olur muyum, bayıldım.
Beğenmene sevindim kedi çocuk. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Bebek Sonic'in beyninden çıkacağız ve sonrasında kocaman bir sürpriz yapacağım. Bakalım beğenecek mi? Hadi çıkalım. Hop işte geldim. Bebek Sonic ne haber?
Sen demek sendin ha beynimin içinde olan, gel lan buraya.
Dur dur. <laughs> Şaka yaptık şaka. Sana ceza verdik. Sen herkesin evini yaktın. Benim de evimi patlattın. Bak sana güzel bir ceza oldu bu.
Ya sana ne, istediğimi yapayım. Sen benim beynime nasıl girersin? Çabuk çık, özür dileyim, tamam hadi çıkın beynimden.
Beynine bir tek ben yokum vardı Bebek Sonic. Arkadaşlarımız da var. <laughs>
Ne? Arkadaşlarım da mı? Allah! Enes amca özür dileyim, lütfen beynimin içinden çıkın.
Sana ceza olarak beynin içine ev yaptık ve sonrasında beynini düzelttik.
Ne? Nasıl yaptınız onu? Tamam özür dileyim, özür. Lütfen beynimden çıkın.
Tamam arkadaşlarıma <laughs> söyleyeceğim, çıksınlar. Onlardan da özür dileyeceksin, tamam mı çıktığında?
Tamam özür dileyim. Vallahi onlardan da özür dileyeceğim. Söz bir daha yapmayacağım, yemin olsun.
Tamam o zaman Bebek Sonic, anlaştığımıza göre bu videonun burada sonuna gelebiliriz. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. <laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Bebek Sonic'in beynine girdik ve ona güzel bir ceza verdik. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın. Hoşçakalın enes arslan ailesi. Sizleri çok seviyorum. Yanlış çıkan video herkes tıklasın. Çabuk tıkla tıkla tıkla. Hoşçakalın. Bay bay.